Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz'a Evet, bugün Ayaz'a sevimli ayılarla duyguları öğreniyorum aldı.
Annem bana hediye aldı. Bak ne var içinde. Göstereyim size.
Şimdi gösterelim mi? Bakar mısınız? Çok tatlı.
Evet.
Nasıl? Dur bir dakika bakalım Ayaz Aslan.
Ben şimdi bunu yapmak istiyorum. Bunu yapmak istiyorum.
Tamam, bir dakika. Şöyle bakar mısın? Şaşkın.
Evet, ben öyle istiyorum. Bunu yapmak istiyorum.
Mutsuz. Tamam. Bir bakalım daha neler neler var. Ayaz. Bir bakalım, bir gel bir.
Şu Ayaz.
Bir gel bir.
Baba.
Bir gel bir anneciğim. Bakayım bir.
Şu anne. Baba. Şu Ayaz.
Hangisi anne, hangisi babaanne?
Şu.
Bakayım bir. O baba gülüyor mu orada?
Evet.
He?
Bunlar da Ayaz'la yemiş.
Peki bu çocuk ne yapmış böyle?
Kızmış.
Kızmış.
Evet bu.
O? O tebessüm ediyor bence. Değil mi?
He? Evet.
Evet. Tebessüm ediyor. Bak şimdi. Ayaz. Ayaz. Bak şimdi bak burada şeyler var böyle. Ayaz Aslan. Hadi buradan babayı koyalım. Babayı nasıl görmek istiyorsan öyle koyalım, olur mu? Bak böyle çıkaralım.
Ay ben şöyle istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Tamam, böyle çıkaralım Ayaz Aslan.
Ben de çıkarmaya çalışıyorum. Bak.
Sen de mi çıkarmaya çalışıyorsun? Tamam. Ben de buradan çıkarayım. Ayaz Aslan da görsün. Şimdi Ayaz Aslan bak şimdi. Ayaz Aslan bak şimdi. Şimdi burada babayı yapacağız, tamam mı? Bak. Babayı yapacağız. Baba işten gelmiş. Hayır, buraya kafayı buraya koyacağım. Kafalar orada. Evet. Baba işten gelmiş. Ayaz. Burada bacakları nerede? Evet. Bak böyle. Gördün mü? Baba işten gelmiş. Birazcık yorulmuş. Tebessüm ediyor burada. Ayaz da babayı görünce ne yapıyor? Ayaz da bak. Ayaz da babayı görünce ne yapıyor? Bak burada. Al onları buraya koy. Şunu bak. Şunu Ayaz. Şunu. Ayaz Aslan. Ay. Al onları Ayaz. Al. Hemen yerine koy. Evet. Hemen yerine koy anneciğim.
Ara bunlar.
O bir bak bakalım ne o Ayaz?
Baba
Hayır. O ne? Bak bu gömleği.
evet.
O zaman gömleğini ne yapacağız? Böyle buraya koyacağız. Ayakları nerede? Evet. Ayaz babayı görünce ne yaptı?
Çok sevindi.
<laughs> Evet, çok sevindi. Şimdi anneyi yap bakalım. Anne babayı görünce ne yapıyor? Hayır, o baba. O başka bir baba suratı. Anneyi yap bakalım.
Şu.
Anne babayı görünce nasıl yapıyor?
Çok seviyor.
Değil mi?
Evet.
Çünkü biz akşam babamız eve gelince çok mutlu oluyoruz.
Çünkü çok özlüyoruz değil mi Ayaz Aslan?
Çok hepsini çıkaracağım.
Tamam, hepsini çıkar. Hepsini çıkar. Bakalım. Yap bakalım anneciğim. Aa, ben burada ne gördüm? Aa, bunu kim aldı sana?
Baba.
Baba sana bunu hediye mi aldı? Aa, ben bunu görmedim. Çok güzelmiş bu ya.
Evet.
Ayaz Aslan, bak şimdi.
Ay baba gitti.
Ay baba, <laughs> baba hemen babanın kafasını koyalım yerine. Hemen koyalım babanın kafasını yerine anne. Tamam. Öyle yapınca çıkar ama bu.
Herkes düştü.
Evet. Bu biraz kalın kartondan ya, o yüzden. Şimdi Ayaz Aslan, anne ne yaptı? Şimdi anne de babayı görünce mutlu oldu değil mi? Annenin bacakları nerede? Nerede bacakları? Evet, burada. Şimdi Ayaz Aslan. Ayaz Aslan. Şimdi babayı Ayaz Aslan, şimdi babayı somurtkan yapalım. Nerede baba somurtkan? Nerede baba somurtkan? Babanın kafasını somurtkan yapalım şimdi. Evet. Değiştir bakalım. Değiştir babanın kafasını.
Dur.
Bakayım. Bakayım bir. <gasps> Baba çok. Burada baba ne yaptı? Baba ne yapıyor burada?
Kızıyor.
Kızıyor değil mi? Nasıl kızıyor Ayaz? Göstersene bir bize.
Bu komik değil mi?
Evet. O komik.
Ben O kızgın.
Evet.
Bunu anneye koyarım.
Ayaz Aslan. Bu ne yapıyor şimdi çocuk burada?
Hayır, hayır, hayır.
Ayaz. Ayaz Aslan, bu çocuk burada ne yapıyor şimdi?
Hayır.
Ağlıyor mu?
Babası var zaten onun. Bak burada.
Evet.
Aa, kafası düştü küçük.
Sen mutlu oldun mu şimdi ben sana bu hediyeyi aldığım için?
Evet. Evde olacağım bir de değil mi?
Evet. Evde oynayacağız. Dayanamadın çünkü bunu açmaya. Değil mi? Hadi el salla arkadaşlarına, evde detaylı bakalım.
Bye bye arkadaşlar. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Evet. Yuppi.
Bak.
Alkış.